Kanalımıza hoş geldiniz. Ama slime yaptık. Slime'ımız ilk denememizde başarısız oldu.
Azıcık otur ki hava serinlesin.
Çok çirkin oldu.
Anne bir şey söyleyeyim.
Tövbe. Başla.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün slime'ımız güzel olmadı. Başarısız oldu.
Bir dahakinde görüşürüz.
Bir dahakine tekrar deneyeceğiz ve o zaman da inşallah daha güzel yaparız. Tam kıvamında yaparız.
Ama üzülecek bir şey yok ki bunda.
Slime. Ama bu yani
Slime çorbası yaptık burada.
şimdi karıştıracağız benimkiyle. Ve
Hiç olmadı ama olmayan slime'ları birleştirdik.
Çökelek peynirine bir benzedi aynen.
Evet Zehracığım.
şimdi biraz tutkal alacağım.
Herkesinki kötü oldu zaten.
En azından acaba yuh
Söylemek istediğim bir şey var mı?
yok. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.